Bir yol var ama her yerde tuzak. Bir yol daha var, dönmek de yasak.
Arkadaşlar herkese selam. Bugün yine çok istediğiniz şarkılardan, Pinhani'den Dünyadan Uzak şarkısının kolay versiyonunu göstereceğim. Göstereceğim ritim ve arpej gerçekten çok kolay. Hani bazen diyorsunuz ya işte şunu da gönder, şunu da gönder. Elimden geldiğince şarkıları kolay versiyonu yapmaya çalıştığım için bu kadar biraz geç geliyor şarkılar. Ve bu ritmi ve arpeji çok kolay bir şekilde yapacaksınız. Şimdi hemen geçelim videoya. Şimdi arkadaşlar ben şarkıya bir giriş yapacağım. Şarkının ne kadar kolay çalındığını göreceksiniz zaten. Ee, ilk önce ben kendim çalayım. Zaten şu an sözler ve akorlar ekranda. Beni takip edin. Ondan sonra daha detaylı bir şekilde ritmi inceleyelim.
Bir yol var ama her yerde tuzak. Bir yol daha var, dönmek de yasak. Deryaya yakın, dünyadan uzak. Deryaya yakın, dünyadan uzak. Gel vazgeçelim hiç zorlamadan.
Arkadaşlar ritme gelirsek kaba taslak bir göstereceğim şimdi ritmi. Şunu yapıyorsunuz sadece. Bakın aşağı, yukarı, aşağı, yukarı. Böyle kafanıza bir ritim belirleyin arkadaşlar. Mesela şöyle. Den, den, de, de, den, den, de, de, den, den, de, de.
Bir yol var ama her yerde tuzak.
Bakın akor geçişlerine dikkat edin arkadaşlar. Burada önemli olan akor geçişleri. Ritmi bölüyorsunuz gibi oluyor. Bakın şu vuruşları yapacaksınız. Bir yol var ama. Bakın. Bir yol var ama. A M'deyken başlıyorsunuz ya. Bir yol var ama. Görüyor musunuz? Yukarı çekerken akor değişiyorum. Bir yol var ama. Sonra aşağı yukarı yapıyorum. Bir yol var ama. Her yerde tuzak. Bakın her yerde tuzak. Aşağı yukarı. Ondan sonra bir yol daha var. Aşağı yukarı. Dönmek de yasak. Aşağı yukarı. Gördünüz mü? Baştan yapıyoruz şimdi. Şu an gitarı elinize alın ve yapın. Bir yol var ama her yerde tuzak. Bir yol daha var. Orada geçemedim. <laughs> Bir yol daha var. Dönmek de yasak. Arkadaşlar bazı arkadaşlar şarkıları slow seviyor. Yani arpejli seviyorlar. Onlar için de böyle çok basit, çok normal bir arpej geliştirdim. Arpej buldum. Gayet yakıştırıyorum ben. İsterseniz bunu kullanabilirsiniz. Hemen ufaktan ben bir şarkıya giriyorum.
Bir yol daha var, her yerde tuzak. Bir yol daha var, dönmek de yasak. Deryaya yakın, dünyadan uzak.
Şimdi arkadaşlar bu arpeje gelirsek de gayet yine basit. Ne yapıyoruz arkadaşlar sadece? P, hepsini çek. Normalde bu neydi? P, I, M, A ya. P'ye vuruyorsunuz. P, I, M, I, M, A, yani hepsini birlikte çekiyorsunuz. Şöyle yakından getirirsem kenardan. Alttaki üç tane tel var arkadaşlar. Şu üçü. Bu üçünü birlikte çekiyorsunuz. P.
Bir yol var ama
Her yerde tuzak.
bir yol daha var,
Dönmek de yasak. Gerçekten çala çala şarkıları unutuyorum, bir süreden sonra kafam karışıyor. Tekrardan son kez göstereyim. Daha sonradan nakarata geçelim. Yavaş çalarsak.
Bir yol var ama
her yerde tuzak.
Bir yol daha var.
Bir saniye akorları da görün, daha güzel olsun.
Bir yol var ama her yerde tuzak. Bir yol daha var, dönmek de yasak. Deryaya yakın, dünyadan uzak.
Arkadaşlar nakaratın hiçbir esprisi yok. Size zaten her zaman gösterdiğim bir ritim var, yani uzun bir ritim, sekiz sekizlik. Yine o ritmi yapacağız. Ama bir tek sonda ritmi ikiye bölüyorsunuz. Bir tek oraya göstereceğim ekstradan. Ama yine de ben ee, şu an sözler ve akorlar ekranında ben şarkının nakaratını bir çalayım. Daha sonradan ritmi e, tekrardan küçük bir gösteririm size.
Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık bana müsaade, bir yer bulalım dünyadan uzak.
Orada ne yapıyoruz bakın. Şimdi orayı ilk önce göstereyim. Orayı bir aradan çıkartalım.
Bir yer bulalım dünyadan uzak.
Bakın aşağı ne yapıyoruz? G'deyken, G akoruna geçtik ya, G'deyken aşağı yapıyoruz. Yukarı, yukarı yapıyoruz. Ondan sonra e, aşağı vuruşundayken A M'ye geçiyoruz.
Bir yer bulalım dünyadan uzak, dünyadan uzak, dünyadan uzak.
Gördünüz mü? Daha yakından şöyle.
Dünyadan uzak, dünyadan uzak.
Oraya gayet iyi anladınız varsayıyorum. Şimdi ritme gelirsek de arkadaşlar, ritim yine çok basit. Bu ritim ben hemen bir önceki videomda göstermiştim. O videodan, o videodan da izleyip öğrenebilirsiniz. Ekrana ben zaten yazacağım aşağı yukarı bu şeklinde. Bu ritmi bayağı e, Yıldızlara Bak şarkısında bayağı bir detay incelemiştik. O videoyu dönerseniz hemen bir önceki video. Orada, orada da zaten öğrenebilirsiniz. Aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, aşağı, yukarı. Uzun göründüğüne hiç bakmayın arkadaşlar. Çok basit bir ritim. Benim her zaman dediğim taktik arkadaşlar. Ritmi ikiye bölün. İlk önce şu kısmı yapın. Daha sonradan diğer kısmı yapın. Aşağı, yukarı, yukarı, aşağı kısmını yapın. Yani şu hızlandırırsak. Burayı yapın. Ondan sonra diğer kısma geçin. Diğer kısım. Bu kısmı yapın daha sonradan. Arkadaşlar şarkıda gösterebileceklerim bu kadar. Umarım size bir faydası olmuştur. Buna benzer videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Zaten bunun gibi birçok video gelecek. Beklemede kalın. Şimdiden hepinize iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.